Orası şüpheli ama ne olursa olsun bir e, kitle kontrol canavarı olduğu için öyle bir şampiyondan kurtulmak istediler.
Sağ alta.
Yalnız bu kadar kırılganken hala
Olacak muhtemelen.
Şimdi bir roket el gelir mi bu arada? Wolf orta koridorda G B M'i yakalamayı başardı.
Çok önemli olacak muhtemelen.
Şimdi bir roket el gelir mi bu arada?
Orta oyuna kadar oyunu top, e, tutması lazım Royal Youth'un.
YouTube'a ilk maçı daha yüklememişler, o yüzden e, Twitch'ten yapacağız.
Ve bu maçın özelinde Blitzcrank ve Pyke, yani destekler çok önemli olacak muhtemelen.
Şimdi bir roket el gelir mi bu arada? Wolf orta koridorda G B M'i yakalamayı başardı. Sıçrasını aldılar ama ilk kan da gelecek gibi görünüyor.
İlk kan geldi bile.
Kim yükledi ya? Yok işte. Daha yok. İlk maç gözükmüyor. Stream gözüküyor ama ilk maç gözükmüyor.
Zaten
Bak direkt ikinci maçtan baş.
Da sürüyor. Sizler de
Abi ne kadar çok bilmişsiniz ya.
burada Zeitnot'a gitti ilk kan. Muhteşem bir başlangıç.
Oğlum lolespor zaten işte.
Nişancıya ilk kanı verdiler. Karşıdan sıçrayı aldılar.
Blitzcrank ve Pyke çok önemli olacak dedik. Blitzcrank ne kadar önemli olacağını gösterdi. G B M'den de yani çok fa- gerçekten büyük bir tedbirsizlik başlangıç
Yani bu noktada belki de roket ele o sıçranın kullanılması gerekiyordu. O
gerekiyor.
Kanalına gir, yüklenenler de var. Hemen bakıyorum seni haksız çıkarmak için. Uploads nerede? Videos var. Channels, Community Playlist, Home. Burada yoksa yoktur zaten. Videos uploads oluyor. Nerede? Yok.
sıçrasını saklamak istedi. Sonucunda hem ilk kanı kaybetti hem de sihirdar büyüsünü ve
Ama <clears throat> koridorun üst tarafına doğru duruyor olsaydı bunlara hiç gerek kalmayacak.
Yayın geçmişi var ama
ya tuttukları takıma ya da tahmin ettikleri takıma göre e, oy
Twitch'te çok donuyor ya ileri sararken.
Ee, o skoru da en istedikleri oyuncuya ver. En istedikleri şampiyon verdi.
ve erken bir baskın daha gelecek. Sıçrası olmadı. İlk kanla beraber muhtemelen Bahçeşehir Supermassive'in oyları biraz artmıştır.
Ve e, o skoru da en istedikleri oyuncuya ver. En
Ve oyları biraz artmıştır.
Yani bu W kullanmak
ve e, o skoru da en istedikleri oyuncuya ver. En istedikleri şampiyon verdi.
Ve erken bir baskın daha gelecek. Sıçrası olmadığını biliyorlar. G B M orta koridor.
büyük hata. Bu arada bu Morgana Mid nereden çıktı ya? Güçlü falan değil. Yani herhangi bir gücünü hissettiniz mi Morgana Mid'in? Sadece lane'i pushlayabiliyor.
Öyle. Hemen erken kaybedilen, yani skordan sonra erken kaybeden sıçrayla oranın e, çok daha zor durumda olduğunu biliyorlardı ve bundan müthiş yararlandı Stomaged.
Ve ya oyunun orta
Counter pick falan değil. Bence çöp pick ya. Ben çok şaşırdım aldıklarına.
Karşı zorlanması normal. Şeyin de zorlanması biraz normal Koli'nin.
Corki alsa daha iyi yemin ederim.
Ama orta koridorda bu kadar zorlanınca, iki skoru verince, gerçi o minyonda idare etse de iki skoru verince oyunun orta bölümü çok çok zor olacak Royal
Zaten alan kaybetti galiba.
Ve bu arada Zeitnot o ilk kanı ona rağmen şu anda koridor birazcık onun yanında.
Sadece bu maç kazandı.
Şimdi Frozen'a bir baskın gelecek Closer'dan ama ya özellikle Karthus ve Zed bu tip bir baskını yapabilmek için hiç uygun bir ikili değil. Sıfır kitle kontrol.
Ay, yani sıfıra yakın değil.
Yani yavaşlatma var, doğru söylüyorsun.
Bu arada Blitzcrank
Bu arada şimdi yalnız Wolf'un başı dertte olabilir. Casio'nun hasarı yeterli olacak burada. Royal Youth'ta yarı finalde skor tabelasına adını yazdırıyor. Onların buna çok ihtiyacı vardı Kaan Kural.
çok ihtiyacı vardı. Alt koridorda da biraz fazla agresif oynamanın
Cassio aşkı ne ya Royal'daki? Ben o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Belki Kalista'ya karşı iyidir diye, W atıyor diye aldılar bence. Başka bir esprisi yok. Şampiyon snowball'lamayınca hiç güçlenmiyor. Zaten hangi şampiyonla snowball'lasan turnuvada güçlenirsin.
G B M Vodafone Free
Kalista'yla da
Wolf biraz kötü oynadı ya bazı maçlarda.
yani bir büyük köşesine gelmesinden rakibin ormanına girdi Stomaged.
Serinin en iyi oyuncusu bence Closer'dı.
Bu noktada G B M'in geriye gittiğini tahmin ediyorlar ama G B M bu sayede.
şey, Cassiopeia'nın gerek Karthus'un ciddi anlamda güçlenmeye ihtiyacı var.
Yani takımın gerideyken jungle oynamak oyundaki en zor iş ya.
Ee, büyük oranda Yorick'in de yani Yorick'in gidip bir miktar daha orta oyunda daha idare edebilecek bir durum var ama Cassiopeia ve Karthus'un yirmi beşinci dakikaları görmesi gerekiyor.
Ama o hep iyi oynadı, helal olsun. Yo, Dumble mesela ilk oyun falan çok iyi oynamadı.
Şimdi orta koridorda G B M'den bahsetmiştik. O üstünlük istikrarlı bir şekilde sürüyor, artmıyor.
Yalnız Asım'la Armut yani Jayce Kennen matchup'ını baştan ya- yaratıp tekrar öğrendiler.
Ama bir noktada yani alt koridorda Pilot ve Dumbledore ikilisinin yaptığına benzer.
Dengelendiği zaman aradaki buldu.
Şimdi Frozen'ı şöyle bir kemik zıpkınla kendine doğru çekti Dumble ama devamı gelmeyecek.
En kötü G B M'di bence. Asım yine iyi oynadı ya.
Ejder etrafında da hafif hafif kümelenmeler başlıyor. Daha ejder bir ejder nispeten önemli bir ejder.
Yani Jayce Kennen'ın counter'ı diye alıyorlar bu arada. Yani üç üç maç counter matchup oynadı.
Ama e, nehre tamamen hakim olmuştu.
Hızlandırdı kendisini, Roket el Pilot'a tutmuyor. Bu arada Dumble çekmeyi başardı rakibini. Stomaged geldi. Buradaki baskın sonuçlanmayacak. Hatta Wolf'tan da Dumble bakalım kemik zıpkını tutturabilecek mi kimseye?
Burası güzel fight'tı bu ya. Unlucky oldu biraz.
Minyonların gelişiyle beraber bu kemik zıpkında minyonlardan birinde patlıyor yalnız Tomo bu arada kombosu var.
altı oldu Furkan.
Afeti de var. Pilot'ın başı dertte beşinci seviye şifayı kullandı. Wolf çekti kendisine, vurdu kafasına. Alıp çıkan taraf oldu.
Biz buna ne diyoruz? Karşı karşı baskın mı?
Ya üçüncü yani karşı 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 baskın oldu en son. Olması afet diyeceğiz.
Tomej de bunu harika.
Burada işte
Baksana Morgana pushlayıp sadece böyle kayboluyor.
orta koridorda kameralar G B M'e
Başka yaptığı hiçbir şey yok.
Bunu takip etmelerine o kadar gerek yok. Çünkü şu anda defansif canı çok hazırdan alıyor.
hesaba kattığında bu sonuç aslında beklendik bir sonuç. Çünkü bu seviyelerde verilen hasardan ziyade kitle kontrolü daha önemli oluyor.
Özet düştü YouTube'a. Özet düşmedi YouTube'a.
Çünkü dakikada bin harcısı
Antalya sonra ekliyordu.
Ben izledim zaten ya. Aksiyon olan yerleri biliyorum. Yok. beş maçı da izledim.
Ve Dumbledore'un sıçrasını da almayı başardılar.
Fab'dan geri dönüşünü kolaylaştırmak adına yapılmış bir ulti kullanımı.
Bunu görmemiştim ama.
Çünkü burada
Ee, çünkü şu anda Supermassive'in
Yalnız genel olarak Drake'leri hep Supermassive aldı ya. Kazansa da kaybetse de. O yönden avantajlıydı.
isteyecek mi? Bir güç patlaması yaşıyor Zeitnot bu mahvolmuş kralın kılıcıyla tercih ederlerse ama Wolf da roket elini kaçırınca devam etmeyecekler.
Gerçekten var ya, chatte adamı çıldırtmak için varsın. Hiçbir şey.
Wolf artık gezgin çizmesinde olduğu için diğer koridorlara da gidebilir.
Düşerse buraya ben görürüm zaten arkadaşlar.
Bu arada Armut da üst koridorla işi bitirdikten sonra vade alametine yönelmiş ama
Yeni ama şimdi burada minyon sayısı eşitlendi. Minyonları bırakacak. O minyon dalgası gitti. Fab da buraya geliyor.
Pilot bence çok güzel oynadı.
Senin dediğin gibi nispeten yavaş bir deneme bu. Şimdi içeri kontrol totemi de bırakıldı.
Karthus'un gelmesi lazım ona.
Minyon dalgası orada boşa giderken yalnız Armut sanırım G B M'de ufak bir desteğiyle orada
Büyük bir avantaj sağlayabilir ona. Bakalım nasıl kullanacak.
Ya serinin en iyi oyuncusu bence Closer'dı abi. Her oyunu iyi oynadı istisnasız.
Direkt üst koridorunu kullanabilir. Bu kadar milyonu da var.
Mesela Frozen bu oyunu iyi oynayamadı. Ama Closer öyle değildi.
Hortlakları yolladı. Sen git buradan alamet
beş oyunda da iyi oynamak e,
Ya
edeceğiz.
marifet gerçekten.
genelde bir geriye dönmek istersin bu arada. Bu geri bildi yani dönecek. O söz konusu zorunda kalsa da şimdi bu arada alt koridorda bir savaş çıkabilir. Orada dört kişi oluverdi birden Royal Youth. Yalnız şimdi ultisiyle Zeitnot yine Wolf'u kurtaracak. Hedefin burada gittiğini görüyorum. Bu nokta Armut'tan gelen.
Çok güzel Herald baksana. Takımı öne geçiriyor.
Ve bir anda yüz altına üstünlük aldığı kuleyi alabilmesiyle beraber
Holding hoş geldin abi, teşekkür ederim. Kalipo sen de hoş geldin abi. Hepiniz hoş geldiniz. Tator, Kalipo.
Bu arada çeyrek finallerde beklentilerin biraz altında kalan Armut bu sefer bu koridor aşamasını gayet iyi geçiriyor.
Tator gerçi.
Gerçi kimse uğramadı o koridora ama
Armut solo mu aldı şeyi Herald'ı? Galiba solo aldı.
e, erken oyunda biraz alamet
takımına bir de alt koridordan tutmayan bir roket G L P sekiz yüzde kullanılıyor. Arkada bu arada Closer'ın başı dertte olabilir. Şifa Closer'ı kurtaracak. G B M'in oraya girmesi lazım ama G B M birazcık orada tereddütte kaldı. Fab bu arada arka tarafta şimdi sıçra. G B M'in oraya girmesi lazım ama G B M birazcık orada tereddütte kaldı. Fab bu arada arka tarafta şimdi sıçrayla girdi. Fab'dan müthiş ulti yalnız. Sadece bir skor çıkarabildiler. İstediklerinin hepsini alabilmiş değil burada Supermassive. Bu acaba dörde dörtten ne çıkacak? Canlar oldukça az arka tarafta Armut'un başı dertte.
Yorick'le teamfight'e gelmemeli bence ya.
Armut'un düştüğünü göreceğiz. Fab bakalım bir skor daha çıkardı orada, Closer'ı aldı. Kendisi de düşecek orada ortak mayına. Bir anda orada ikiye birlik yine ikiye iki
Bilmiyorum, Zed'le Morgana hiç iyi pick değil bence ya. Zed'le Morgana bilmiyorum. Hadi Morgana biraz işlevsel olabilir. Top lane'in, A D carry'in, jungle'ın hepsi carry ise falan filan da. Onun dışında bilemiyorum Altan. Zed de öyle. Abi de yani bedava Zhonya almış baksana. Jarvan da var. E, Morgana da var. Kalista da var. Zaten Blitz'in almasına gerek yok. Kalista ultisi var. Competitive'de Zed'le useful olman için nüktak olman lazım. Maça bakalım.
The Xayah will have a lot of damage if he can get those feathers off in these team fights.
Bilemiyorum.
lazım. Şimdi değil o hamle zamanı.
Neyin sesini açayım abi?
Şunu merak ediyorum. Ee, ya şimdi Zed'in oyunun ilerleyen safhalarındaki etkisizliği aşikar. Evet. Ama
Hayır, Faker bile Zed oynamıyor, anladın mı? Adam biliyor yani. Zed'i outplay etmek, hani outplay etmek sadece bir item'a bakıyor, bir tuşa bakıyor.
bir teraziye koysan hangisi daha ağır gelir sence?
Net bir şekilde Royal Youth. Yani Karthus Cassiopeia.
Ya Cassio ve
Çok riskli.
Karthus Cassiopeia.
e, Karthus'un etkinliği,
Aynen öyle.
bakalım oyun o dakikalara gidebilecek mi? Yani aslında şu kompozisyonlarla bu savaşların birazcık daha Supermassive lehine gitmesini ben kendi
Art
Ya bunu direkt alıp kaçması lazım ya.
adıma bekliyorum. Ama şu ana kadar Royal Youth uygulama
Kesinlikle öyle olmalı zaten.
Asım bu arada Karthus'u görmedi herhalde.
noktasında Supermassive lehine gitmesini ben kendi adıma bekliyorum.
Şurada Karthus'u görse.
Ama şu ana kadar Royal Youth uygulama noktasında hiç fena iş çıkarmadı.
Kesinlikle öyle olmalı zaten. Burada Fab Fabulous'ta yalnız çok iyi bir açıdan geliyor.
Herkes Zhonya basıyor ya.
Bu savaşı asıl değiştiren Fab Fabulous'un gelişip gelip e, bütün dengeleri alt üst etmesi.
Mesela özet olarak abi Zed'i izleyelim bu fight'ta bak.
Şu ana kadar bu savaşların birazcık daha Supermassive lehine gitmesini ben kendi adıma bekliyorum.
Ne yapıyor?
Kesinlikle öyle oldu.
Kalista'yı ulti attı.
Ama şu ana kadar Royal Youth uygulama noktasında hiç fena iş çıkarmadı.
Kalista Zhonya basıyor. Ve yine geri döndü gölgesine. Flash attı dışarı.
Burada Fab Fabulous da yalnız çok iyi bir açıdan geliyor.
İzliyor, izliyor, izliyor.
Bu savaşı asıl değiştiren Fab Fabulous'un gelişip gelip e, bütün dengeleri alt üst etmesi.
İzliyor. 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 Hala izliyor. Zed hala izliyor. Hero'nun bir işe yaramadığını anladınız mı?
Fab yalnız o son darbeyi vuracağım derken ortaklığına bir şeyler aslında hamle yaptı, skoru almış ama aynı zamanda da verdi skoru.
Orada bir Azir olsa, ne bileyim Zoe olsa.
Bu arada bu savaşta da e, orta koridor ve nişancının olmayan eşyaların dizme dışarıda karşılıklı bu arada.
Herhangi bir şey olsa ya, Orianna olsa.
Kancalar kullanıldı, hooklar kullanıldı yalnız. Wolf'u yine güvenliğe doğru çıkarıyor. Closer felaket bir noktada kaldı. Closer'ın düştüğünü göreceğiz.
Burayı çok iyi döndürdüler ya.
Güzel bir sıçra ulti ama devam. Güvenliğe doğru çıkarıyor. Closer felaket bir noktada kaldı. Closer'ın düştüğünü göreceğiz. Güzel bir sıçra ulti ama devam eden hasar yeterli olacak mı? Bu arada Dumbledore ulti boşa gitti. Şimdi Pilot orada kronometreyi kullanıyor. Stomage'in başı dertte. Diğer tarafta G B M'le Frozen birebir yapıyor. Arka tarafta skor çıkacak mı? Önce Frozen düştü.
Çıktı.
Ardından diğer tarafta Stomage düştü. Royal Youth bir anda bu savaşı ne oldu da kazandı. Altında da yüz altın öne geçtiler.
Ne oldu da kazandı ve aynı zamanda
Karthus çok önde ya.
Öldürmek yetmiyor.
eşyaları eksik olsa da şu anda bile oldukça etkili.
Ve yani belki de bu e, özellikle çatışmanın kaderini belirleyen nokta Pilot'ın zamanında kullandığı kronometre oldu.
Berkay'a bak, ikinci item C'yi almış ya. Karthus'ta Zed var ya.
Jarvan'ın neredeyse bütün hasarından sıyrılmasını sağladı. İkinci dakikada bin dört yüz altın önde olacaklarını söylesem özellikle o ilk seviye baskınından, daha doğrusu skorundan sonra inanmak güç olurdu ama çok iyi toparladı Royal Youth oradan sonra.
Ya Cassiopeia ve Karthus'a karşı skirmish yapmak çok zor zaten. Ben bu oyunu kaybedecek sandım Sup.
Müthiş toparladı. Şimdi Armut ruh gömleğini de bitirecek.
Zeitnot Karthus Q'sunu ölüyor. İki tane yiyor.
Pozisyonu tekrarını izliyoruz.
İzleyelim bir daha.
Zehir aslında kötü bir yere gelmiş ama zaten ultiyle çıkabilme ihtimali var.
Abicim Q zaten üç yüz elli vuruyor durmadan ya.
Closer'ı alıyorlar ortaya. Ama Closer'ı ortaya almak o kadar iyi bir fikir mi?
İki, bak bir tane yiyor, bir tane daha yiyor.
Daha doğrusu Closer'ın etkinliğini düşürmüyor. Kalista düştükten sonra devamlı hasar verebilecek kim var?
Hero'nun bin canı var.
Sadece ve sadece.
Burada bunu yapacak.
Daha doğrusu Closer'ın etkinliğini düşürmüyor. Kalista düştükten sonra devamlı hasar verebilecek kim var? Sadece ve sadece Pilot var. Stomage'de yapabileceği bir şey yok. Buradaki birebiri de çok net kazanıyor G B M. Çok iyi bir...
Bayağı net kazanmış.
Frozen'ın başı yine dertte olabilir. Kara kalkan hemen kırıldı. Kara kalkan üzerine yeterince hasar verdiler. En azından Closer'ı almak istiyorlar.
Burada trollediler biraz ya.
Birebir bir de şimdi yalnız Stomage'de bu noktada kaderini takip edecek gibi yalnız Wolf'la Zeitnot'un gelebileceği kadar uzun hayatta kalmayı başardı.
Stomage'de çıkamayacak.
Şimdi arka tarafta Stomage'e son bir hasar çıkacak mı? Çıktı. Şimdi Zeitnot Wolf'u bırakacak.
Fab'ın ultisi var.
Fab'ın ultisi var.
Asım çok komik burada ya, bak bak.
Fab içeri girmeye çalışıyor. Dumble'dan bu arada güzel bir çevik zıpkın.
Giriyor.
Belki kendisini feda etti ama şimdi yalnız kendi de feda olmadı.
Çıkıyor. Senin kostümü süper ya.
Hem Fab'ı tuttu hem ultisini almayı başardı.
Böyle Superman yapıyor.
Fab şimdi
Başın
Ya Yorick oyun boyu
ve şimdi
hanım orada, çocuklar orada.
split push yapsa kazanırdı bence.
Ailecek, ma aile oradalar.
ana kadar yalnız şansı seviye yazarsın. Başlangıcın ardından beş maçta, maçta çok önemli, üç de çok önemli.
Bu, bu arada e, Supermassive'in üstün olduğu bölüm geçti. Artık şu anda oyun üstünlüğü her geçen dakika Royal Youth'a doğru geçiyor.
Bir tane diyelim savunma odaklı eşya Gargoyle'ın taş zırhı Storm'da.
Bilmiyorum, ben hala o Morgana pick'ine hiç ısınamadım ya.
Zhonya var. E bir de koruyucu bahçe içerisinde bekleyip baron
Bu kadar tercih edilmesi beni çok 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 şaşırttı.
Başardı, Baron almak oldu şu an.
yeme.
Ve G B M şimdi orada takibe başlayacak ama az önce
G B M iki bin beş yüz altınlık bir Royal Youth üstünlüğü var. Bu üstünlüğün çok önemli bir kısmı da muhtemelen Armut'ta. Çünkü e, ayrı kittirmeden çok ekstra altınlar kazandı.
ya toplamda üç buçuk kule aldı.
Top kulesini neden alamıyor?
Yani bir tanesini de yarı cana indirdi. Üç tane kuleyi
Supermassive.
Ayrı kittirirken ormandan da çok kaynak aldığını atlamayalım.
kendisi aldı solo.
Korkuyorlar galiba şu an.
Taraf olabilir. Bu Şimdi Pilot'a kullanılan bir afet var. Roket elde tuttu. Pilot'ın burada hayatta kalması imkansız gibi gözüküyor. Güzel bir başlangıç savaşa burada Supermassive'den. Arkaya ışından da gelecek. Closer o nokta kronometreye girdi. Zeitnot hasar vermeye devam ediyor. Zeitnot'un koruyucu meleği bile aktifleşmedi daha. Şimdi orada gelen ulti Karthus ultisi. Skor alınması için yeterli olmadı.
Burada Dumble e, Türkiye'nin süperstarı olabilirdi. Ama ucu ucuna kaçırdı arkadaşlar. İzliyoruz. Şu canlara bak ya.
Yaz Double birinci skor aldı.
Aa!
İkinci skoru alamadı.
Aa!
Ultisi ve devam ediyor. Zeitnot'un
Kamerayı sol alta mı koyayım? Tam iyi böyle.
koruyucu meleği da gelecek. Closer o nokta kronometreye girdi.
Ben dedim Penta'yı attı herhalde ya.
Zeitnot hasar vermeye devam ediyor. Zeitnot'un koruyucu meleği bile aktifleşmedi daha.
Türkiye'nin yeni süperstarı doğuyor dedim ama kaçırdı.
Şimdi orada gelen ulti Karthus ultisi. Skor alınması için yeterli olmadı yaz. Double birinci skor aldı. İkinci skoru alamadı. Zeitnot hayatta.
Ay alsa var ya harbiden.
Burada üçe birlik bir değişim. Takibi sürdürecekler mi? Kemik zıpkın gelecekti.
Bir saniye. Zed'i bir daha izliyoruz Teamfight'ta ne yapmış.
Savaşa burada Super Roket elde tuttu.
Abi Zed ne kadar kötü bir karakter görün yani. Böyle oynanmaz Zed. Yani takım olarak Zed'le böyle oynamamalılar. Ben Zed kötü oynuyor demiyorum bu arada.
Pilot'un burada hayatta kalması imkansız gibi gözüküyor.
W attı, Q attı.
Güzel bir başlangıç savaşa burada Supermassive'den. Arkaya ışından da gelecek.
İzliyor, ulti attı.
Closer o nokta kronometreye girdi.
Flash attı.
Zeitnot hasar vermeye devam ediyor. Zeitnot'un koruyucu meleği bile aktifleşmedi daha.
Öldüremedi bile.
Şimdi orada gelen ulti Karthus ultisi.
Karthus öldürüyor.
Skor alınması için yeterli olmadı yaz. Double birinci skor aldı.
Bu arada Supermassive build'i sayesinde yani herkes Zhonya, G A, M A, Gargoyle her şeyi almışlar.
Alamadı. Zeitnot hayatta. Burada üçe birlik bir değişim. Takibi sürdürecekler mi? Kemik zıpkın gelecek mi? Armut oldukça ciddi bir hedef şu anda yalnız.
Can üçe e, Pilot çok evet
Ee, Zhonya ya da Blitzcrank'le beraber çok rahat yapıyor bunu Supermassive.
ve çok ciddi mesafe kapatma avantajı var tabii.
Engage'i çok iyi ama ama Supermassive'in.
Ya bu arada ben buna kötü yakalanma demem Kaan Kural, iyi yakalama derim.
Aynen. İ, çok ciddi mesafe kapatma avantajı var tabii Royal e, Supermassive'in. Savaş başladıktan sonra yani Karthus yine ortada kalıyor. Yine oradan belli bir hasar koruyucu meleğini alabiliyor.
Ah Dumble ya, şu ultileri var ya.
Ama sonrasında Dumbledore az canlı bir hedef yakalıyor.
Uf! Storm'u da alsa şurada herkesi alacak.
İkinciyi kaçırıyor. İkinciyi de yakalıyor.
Altın Royal ya
Dedi.
Oyunun kaderi değişebilirdi ya.
desteğin kadar
Yaptı ama neredeyse
olmayacakken Pyke bir tehdit olmayı sürdürecek.
kesinlikle. Bu arada
Bak bunu yapıp burada
Ve erken bir baron
Baron'u kim yapması gerekiyordu?
durmadan dans edebilirler. Abi Yorick niye T P atıyorsun ya?
Cassiopeia varken bu baron aslında hızlı bir şekilde de alınabilir. Şimdi Kalista oraya hayaletini yolladı. Armut oraya duvarını bıraktı. Roket el kaçtı. altı bin cana kadar inmiş durumda.
Armut T P atmasa kazanacaklar oyunu ya.
Armut alanı gayet iyi kapatıyor. Wolf o tarafa doğru girmek zorunda kaldı. Baron'u yapacaklar gibi gözüküyor. Stomage dışarıda bin yedi yüz can, bin altı yüz can.
Burada dans etmesi la- lazım Royal'ın.
Stomage çalmaya çalışacak.
Bu elli abi bu elli elliye girmen için yani Ne bileyim, smite bot falan olması lazım. Smite kaçırmaman lazım. Böyle bir şey yok. Bu çok riskli. Bu arada her zaman çalanın daha büyük avantajı vardır. yüzde altmışa yüzde kırktır bence. Çalan çünkü direkt zıp diye girip smite atıyor. Diğeri böyle canı takip ederken falan filan bir sürü dikkat kaybı yaşıyor. Armut bak burada Royal e, burada dans edecek abi. Baron başlayacak. Midi pushlayıp Baron'a gidecekler. Vision alacaklar. Baron'da dans edecekler böyle. Baktı adamlar geliyor, Baron'u bırakacaklar. Top'u pushla. Tekrar Nash'e başla. O ara Armut pressure'layacak. Zaten alıyor kuleyi yavaş yavaş.
Stomage çalmayı başardı.
Çaldı! Çaldı!
Stomage muazzam bir hamle yapıyor burada. Baron aldı. Savaşta da bu arada avantajlı olan taraf Bahçeşehir Supermassive. İlk düşen Closer oldu. Yalnız Karthus ultileri atmaya, büyüleri atmaya devam edecek. dörde dört bir pozisyon.
Karthus olmasa yemin ediyorum bu oyun on dakika önce biterdi ya.
Ulti yeterli olmadı. Şimdi Pyke ultisi yeterli. Bir ulti daha geldi Pyke'dan.
Çok güçlü karakter.
Closer'ın herkesin ortasında. Ulti sadece G B M'e tutacak. G B M yerine sersemletmeyi başardı. Bir ulti daha. Şimdi zor.
Farkı o kadar büyük. Bütün savaşı hamle sayıda öteş
Finalde böyle oynarsa Supermassive bence de kazanamaz. Daha iyi oynamaları lazım. Ya da daha iyi seçim yapmaları lazım. Burayı izlemedik mi? Yeni fight mı bu?
Stomage.
e, Zonya'sını kullanıyor.
Ee,
Double bir skor daha aldıktan sonra her şey çok daha kolay çünkü hasarda devamlı olan bir Cassiopeia var orada.
bugünkü pickler iyi değildi ya.
Cassiopeia ilk hasar ver ve Karthus. Ondan sonra Yorick kalanları temizliyor sadece.
Ya bu arada Closer öldüğü için memnun olmuş olabilir.
Tabii.
Manası da <laughs> bitmişti zaten.
Rağmen, avantajı rakip sağlamasına rağmen. Bu arada Baron'un güçlenmesinin getirdiği ekstra...
Gerçi Sup'unkileri iyiydi ya, doğru diyorsun.
Şurada ufak bir nokta var. Stratejik olarak yine Royal Youth'un bu Baron'u yapmasına gerek yok.
Gidecek Stomage yalnız kendisi afet atacakken duvara atan Armut oldu. Fab'dan müthiş bir ulti. Dumbledore almayı başarabilecek mi en azından?
Aldı.
Buraya kadar dedi, Dumble aldı. Armut'un da başı dertte. Armut da düşecek. Bahçeşehir Supermassive bir anda savaşta ön tarafta olan isim haline geldi.
Stone burada nasıl ölmedi ya?
Armut'un da başı dertte. Armut da düşecek.
Ballı.
Bahçeşehir Supermassive bir anda savaşta ön tarafta olan isim haline gelmiş olabilir.
Ben dedim kesin öldü.
Stomage de düşmedi. Şimdi Zeitnot'un çıktığı noktada ulti de gelecek.
Aa, Frozen'a değmedi mi Cassio ultisi?
Ön tarafta olan isim haline gelmiş olabilir. Stomage de düşmedi. Şimdi Zeitnot'un çıktığı noktada ulti de gelecek.
Çok güzel kalkan atıyor bu arada Frozen.
Ön tarafta olan isim haline gelmiş olabilir.
Ve kendisi ultiyi yemiyor Cassio'dan.
Stomage de düşmedi. Şimdi Zeitnot'un çıktığı noktada ulti de gelecek.
Aa, dışında kalmış solda galiba, anlamadım.
Pilot'tan yeterince hasar çıkmıyor gibi gözüküyor. Çıktığı anda Blitz onu roketelle yanına doğru çekecek. Bu savaştan bir skor bile vermeden çıktı Bahçeşehir Supermassive.
Katliam aldı.
Neler oluyor bu seride?
Bu sefer savaşı inanılmaz ulaşamadı.
Ya Armut maçı bitirebilirler. Devam edecekler ve
Ban pickleri ben
G B M
her zaman
çok izlemedim ya.
geldi ama.
güvenli olan tarafı onlardır ama Bahçeşehir Supermassive dakikada şimdi Pyke arkaya ultiyle girdi, yalnız ikinci Nexus kulesine düştü. Şimdi yalnız ultiyle skor almaya devam ediyor. Fab'ı alamadı.
Ya bu da kaçmış.
Oyunu bitirmeyi başaramadı Bahçeşehir Supermassive.
Bunu da görmemiştim.
City benz çok değil.
Geride. Closer sonrada.
Nash'ten sonra bitti ya. Item build'leri daha iyiydi.
Oraya kadar savaş çok iyi gidiyor aslında şey için. Ee, ama Armut düştü.
Supermassive'in. Zhonya olsun, G A olsun.
Buraya kadar başarıyorlar ve Armut'un Yanında kim ee, kenarda bırakıyor.
Abi Z bilmiyorum. İlk iki maçı mid lane pickinden kaybetmediyse neyim? Ya üçüncü maça başlayalım.
Ultisi, Carter'ın ultisi çok az hasar.
Royal'ın nasıl ve neden kazandığını size anlatacağım.
Savaşa giremeyinmiş. Tada B dağınık bir G B M
Aldı beş kişinin arasından. Ailesinin içinden çekip aldı Yori adeta. Şimdi hanım çocuklar geldi yalnız Armut'un düşmesini engellemeyecek. Ciğerini sökle beraber skor geliyor. Stomage şimdi Gargoyle'un tersleri geldi yalnız.
Zed'i gördünüz mü?
Aldı beş kişinin arasından.
Zed'e bakın.
Ailesinin içinden çekip aldı Yori adeta. Şimdi hanım çocuklar geldi yalnız Armut'un düşmesini engellemeyecek. Ciğerini sökle beraber skor geliyor. Stomage şimdi Gargoyle'un tersleri aktif. Stomage oldukça uzun süre hayatta kaldı. Şimdi Dumble'a rokete geldi. Stomage'nin burada Gargoyle'un tersleri bitti ama hala düşmedi. Fatma Bulus'tan yine güzel gitti.
<laughs>
Şimdi Dumble tek skor almayı başardı ama maçın bitişine şahit olmasını engellemeyecek muhtemelen bu.
İyi. Şimdi ee, bir şey göstermem lazım.
Game. And right now, I bet he is wishing so hard he had cleanse against the against the C.
Ganked by Mom G B M bu arada.
Oops, Oops. By Mom.
<laughs>
That stuff is floating, floating shadow a little bit, but again.
Fab'ın da Zhonya'sı onu hayatta tuttu. Frozen'la Dumble arasında birebir var. Şu anda Nexus'a gitseler vura vura bitirecekler muhtemelen oyunu. Dumble'ın burada koruyucu meleği var. Frozen almak istiyor en azından. Frozen almak...
bu üstüne üstlük takım savaşını daha iyi yapmanın
G G güzel maçtı. Berkay Reis mutlu. Güldüğünü çok görmezsiniz adam. Yaşamayı hiç sevmiyor ya.